Ben yalan yazmam gibi. Yaşadığımı yazarım.
Ihlamurlar Çiçek Açtığı Zaman şiirinizde ben sana çiçeklerle geleceğim demişsiniz. Gidebildiniz mi hocam?
Kim bilir? O kadar ötelere karıştırma. <laughs> Yerlere gitme.
Şiirlerinizde ilahi aşka çok sıkça rastlıyoruz. Bunun bir nedeni var mı?
Kızım, bütün aşklarda ilahiyat vardır. Mecazi zannettiğin aşklar da vardır. Aptallığında mecazi kalır. O bir perdedir. 40 odalı saraya girersin de içinde birinci odayı ararsın. Ona varıncaya kadar sürekli gezer ararsın. Bu senin yani sabrınla, ölçünle, inancınla hepsiyle sınırlıdır. Şimdi edebiyattır dersimiz. Şey değil yani. Tasavvuf bahsetmeyeceğiz.
Bir de Bahattin abi çok özür, burada şey yapacağım. Çocukken söz verdim diyordun ya sen.
Evet.
Onu bir alabilir miyiz abi?
Ama bilirsin hayat. Ben çocukluğumda şiire başladığım zaman ilk şiirim Yurt Gazetesi'nde yayınlandı. Behçet Kemal Çağlar'ın yönettiği haberlerdeki. Hemen o şiirim Afyon Milletvekili Osman Atilla vardı. O memleket şiirler antolojisi çıkarıyordu. Orada en önde benim çocuk şiirimi usta şairlerim, yani meşhur usta şairlerim önüne koymuşlardı. O büyük bir nimet benim için. Ama önemli bir şiir miydi? Değil. Yani <clears throat> her parmağının arkasında herkesin imzasının olacağı gibi bir tablo. Yani üslup yoktu. Alt tarafı yazdım. İkinci şiirimde Yeditepe diye Simavilerin bir dergisi çıkardı, magazini çıkardı. Onun ikinci sayfasından nedir o meşhur edebiyatçımız? Nihat Sami Banalı Hoca. O şey yapıyor, yönetiyor. Ona gönderdim şiiri. Ben gönderirken kendimi büyük bir şair zannediyorum. Bilmiyorum ki. Şiiri de tarif et deseler bilmem. Şiir nedir deseler ben bilmem. Ama şiir yazıyorum işte. Çünkü bir kulaktan dolma alışkanlığımız var ya, öyle.
Gönderdim. 25 gün sonra cevabı geldi. Dergiyle birlikte. Sayın Bahaettin Karakoç, zengin bir hayal dünyanız var. Hece tarzı güzel şiirler yazıyorsunuz. Biraz daha çalışırsanız iyi bir şair olursunuz. Topumu yere vurdum toprağa böyle bir bağırdım. Demek ben yetişmedim öyle mi falan. Bağırdım, çağırdım. Çıktım harman yerine. Bir tarafımda Berit Dağı, bir taraftan Binboğa Dağları, bir tarafta eski doğup büyüdüğüm Şar Dağları. Bir tarafı Kabaktepe. Dağlarla çevrili bir bölge. Dolaştım, bağırdım, çağırdım, ikindi oldu, hiçbir cevap alamadım. Ne <coughs> Hasami Banan'dan bir cevap geldi, ne de ben sesimi ufuklar tekrar çevirip bana getirdi. Baktım ki çürük bir söğüt ağacının kabuğu gibi ne şey yapsam suyunu içiyor kabuğum, gevşekliği, ötesi kalıyor. Yoruldum. Eve dönüyorum artık dedim. Dönmeden evvel kıbleye döndüm, elimi açtım şöyle iki elimi. Allah'ım dedim. Ne yapsam bana? Benim şairliğimi görmüyorlar. Geri planda tutuyorlar. Allah'ım ben sana namus sözü veriyorum. Ben senin rızan dışında şiir yazmayacağım. Ne yazarsa yazacağım bunun bir hikmeti olacak. Ben Türk şiirini ayağa kaldırmak istiyorum. Ben Türk edebiyatının yüzünü ağartmak istiyorum. Ben Türk kültürünü kültürler seviyesinin üstüne çıkarmak istiyorum. Ve buna ölünceye kadar da söz veriyorum, devam edeceğim falan dedim. Geçti, yorgunlukla bir şey yaptı artık. Böyle ne bileyim yorgun ve yenilmiş bir savaşçı gibi kulaklarımı düşüp eve vardım. Eve vardım, suratımdan anlamışlar. Ne o birine mi kavga ettin oğlum falan diyorlar. En büyük kavgayı kendi içimde yaptım halbuki. O tarihten bu tarafa ben şiirin peşindeyim. Ben dilimizin peşindeyim. Ben topyekun kültürümüzün peşindeyim. Yalansınız diyorum. Şairim diyene yalansınız diyorum. Yazarım diyene yalansınız diyorum. Çünkü Tanzimat'tan beri bizim dilimizle, genleriyle oynadılar. Dilimizi bırak, halimizle oynadılar. Onu da bırak. Toprağımızın genleriyle oynadılar. Ya görüyorsun, bize göre bizim tohumlarla bir şey yapıyorlar mı? Yetiştiriyor muyuz? Meyve sebze falan.
Böyle bir toplumda, yenleri yolunmuş bir toplumda bir hedefiniz yoksa, size adadığınız bir yoksa, Allah gibi en yüksek makama verilmiş bir sözünüz yoksa ne yaparsanız? İşte böyle. Geçinir gidersiniz. Şair mi şair. Türkücü mü türkücü, şarkıcı mı şarkıcı. Biz böyle bir varımızız.